Ptah, Mısır'ın en eski yaratıcı tanrılarından biridir. Onun gücü fiziksel kuvvetten değil, düşünce ve kelimeden gelir. Memphis rahipleri Ptah'ı kalbiyle tasarlayan, diliyle yaratan tanrı olarak tanımlar. Bu ifade, insanlık tarihindeki en eski soyut yaratılış modellerinden biridir. Ptah, maddeden önce zihnin olduğunu savunan bir kozmoloji kurar. Mısırlılar için kalp, düşüncenin, dil ise niyetin dışa vurumudur. Bu yüzden Ptah'ın yaratması hem sessizdir hem kesindir. Hiçbir kaosla savaşmaz, hiçbir düşmanla çarpışmaz. Sadece düşünür ve evren ortaya çıkar. Bu anlatı eski Mısır'ın mühendislik, zanaatkarlık ve tasarım merkezli kültürünün yansımasıdır. Memphis kenti, zanaatkarların, taş ustalarının ve metal işçilerinin kalbiydi. Bu yüzden Ptah'ın yaratıcı güçle ilişkilendirilmesi siyasal bir hamle olarak da görülür. Memphis'in gücü arttıkça Ptah'ın kozmik rolü büyütülmüştür. Bu durum dini inançların şehir devletlerinin politik gücüyle iç içe geliştiğini gösterir. Arkeolojik olarak Ptah'ın heykelleri genellikle sade, ağır ve hareket etmeyen bir figür olarak tasvir edilir. Bu hareketsizlik onun fiziksel değil, zihinsel yaratıcı olduğunun sembolüdür. Ptah'ın elinde tuttuğu asa üç gücü temsil eder: hayat, istikrar ve hakimiyet. Bu semboller Tanrı'nın hem yaratıcı hem koruyucu doğasını bir arada taşır. Memphis teolojisi olarak bilinen metinlerde Ptah'ın diğer tüm tanrıları bile isimlerini söyleyerek yarattığı belirtilir. Mısır'da isim söylemek yaratmayı, yaratmak ise şekil vermeyi ifade eder. Bu yüzden Ptah hem tanrıları, hem dünyayı, hem de toplum düzenini başlatan ilk güç kabul edilir. Onun düşünceyle yaratması, Mısır'ın tüm kozmolojik yapısını kökten değiştiren bir anlayıştır. Daha sonra gelen Ra, Atum, Amun gibi büyük tanrılar bile Ptah'ın kurduğu yaratılış modelinden etkilenmiştir. Bu da Ptah'ın aslında diğer tanrılardan daha eski ve daha soyut bir kavram olabileceğini gösterir. Bu soyutluk onu mitolojik panteonlarda benzersiz kılar. Çünkü Ptah'ın gücü görünmezdir ama sonuçları kaçınılmazdır. Ptah'ın yaratılışı diğer tüm yaratılış mitlerinden tamamen farklıdır. Kaosa savaşmaz. Çünkü kaosu aşmak zorunda değildir. Zihni kaostan üstün kabul eder ve evreni doğrudan düşünerek var eder. Bu durum Mısır düşüncesinde aklın güçle eşdeğer olduğunu gösterir. Soru şudur: bir toplum neden yaratılışı savaş yerine düşünceyle başlatır? Bu kayıtlar bize Mısır'ın savaşçı değil, düzen ve istikrar odaklı bir zihniyet taşıdığını söyler. Zaten Mısır uygarlığı binlerce yıl boyunca istikrarı en yüksek değer olarak görmüştür. Bu istikrar fikrinin köklerini Ptah'ın düşünce düzeni kavramında görebiliriz. Memphis rahipleri Ptah'ı büyütürken aslında kendi şehirlerinin gücünü de büyütüyordu. Bu dini bir inanç olduğu kadar siyasi bir propaganda aracıdır.
Ptah'ın tartıları yaratması, Memphis rahipliğinin Mısır'da üstünlük iddiasıdır. Bu yüzden Ptah'ın anlatısı yalnızca mitolojik değil, politik bir belgedir. Ptah'ın iki yan gücü olan Sia, bilgi ve Heka, büyü, onun zihinsel yaratılışını tamamlar. Bilgi tasarımı sağlar, büyü gerçekleşmesini sağlar. Bu ikisinin birleşimi tanrısal mühendislik olarak görülebilir. Bu nedenle Ptah'ın ilk tapınakları aynı zamanda Mısır'ın en önemli işçilik merkezleriydi. Sanatçılar, taş ustaları ve metal işçileri Ptah'ın yeryüzündeki elleri olarak kabul edilirdi. Yani Tanrı düşünür, insan tamamlar. Bu ilişki insanlık tarihindeki en eski yaratıcı zanaatkar denklemidir. Bu denklemin ilginç bir sonucu vardır. Mısır sanatında ideal oranlar, matematiksel düzen ve simetri, Ptah'ın düşünce modelinden türemiş olabilir. Ptah'ın yaratılışı soyut olsa da etkileri tamamen somuttur. Tapınaklar, heykeller, anıtlar, mobilyalar, mühendislik yapıları mühendis aklının kutsallaştırılmış halidir. Bu yüzden Ptah yalnızca bir tanrı değil, Mısır uygarlığının entelektüel temelidir. Bugün bile yaratıcı düşünce kavramının kökleri Mısır'a kadar takip edilebilir. Memphis rahipleri Ptah'ın düşüncesinin diğer tüm tanrıların kalplerinden bile önce geldiğini söyler. Bu ifade Ptah'ın kozmik hiyerarşide en üstte konumlanmasını sağlar. Bu noktada başka bir soru doğar. Eğer Ptah gerçekten her şeyi düşünerek yarattıysa, diğer tanrılar neyin temsilidir? Bu tanrılar, Ptah'ın düşüncesinin farklı yansımaları olabilir mi? Bu yaklaşım, Mısır mitolojisini çok tanrılı bir sistemden tek yaratıcı fikrine yaklaştırır. Bu yüzden Ptah, modern araştırmacılar için hem teolojik, hem felsefi, hem de metaforik bir figürdür. Onun sessizliği aslında yaratıcı mutlaklığıdır. Konuşmadan konuşur, hareket etmeden şekil verir, görünmeden hakim olur. Ptah'ın hikayesi bugün mimarlık, tasarım, mühendislik ve yaratıcı düşünce dünyasında hala yankılanır. Bir şey önce zihinde tasarlanır, sonra maddeye dönüşür. Bu süreç bugünkü tasarım felsefesinin temelidir. Memphis teolojisinde Ptah'ın kalbi tasarımın merkezi olarak geçer. Bu, insan beyninin yaratıcı sürecinin antik bir yansımasıdır. Bugün bir mimarın çizim masasında yaşanan şeyin aynısıdır. Önce fikir doğar, sonra form gelir. Ptah'ın mirası bu yüzden soyut değildir. Tamamen uygulanabilir bir modeldir. Mısır'ın mühendislik başarıları, Ptah düşünce sisteminin pratik karşılıkları olabilir. Piramitler, taş tapınaklar, dev heykeller, Ptah'ın zihinsel mimarisinin fiziksel karşılığı gibidir. Bu yüzden Ptah bir uygarlığın hem yaratıcı aklını hem de üretim gücünü temsil eder. Mısır'da yaratıcı gücün düşünceden gelmesi toplumsal düzeni de etkilemiştir. Rahipler sınıfı bilgiyi ve düzeni temsil ederken zanaatkarlar Tanrı'nın iradesini dünyaya aktaran kişiler olarak görülür.
Böylece Ptah'ın düşüncesi toplum düzeninin iki temel sütununu oluşturur: bilgi ve üretim. Bugün bile bir fikrin dünyayı değiştirebileceği düşüncesi Ptah'ın mitolojik kökleriyle benzerdir. Bu yüzden Ptah yalnızca geçmişe ait değildir. Modern dünyada da karşılığı olan bir yaratıcı modeldir. Ptah, Mısır'ın en eski kentlerinden Memphis'in baş tanrısıdır. Memphis'in kuruluşu bile Ptah'ın adıyla ilişkilendirilmiştir. Shabaka taşında yer alan metin, Ptah'ın yaratılış teolojisinin en kapsamlı kaynağıdır. Bu metin Ptah'ı tanrıların mimarı olarak tanımlar. Mısır kozmolojisinde kalp düşüncenin, dil ise iradenin dışa vurumudur. Bu nedenle Ptah'ın yaratma gücü fiziksel değil, zihinseldir. Shabaka metninde diğer tanrıların isimlerinin bile Ptah'ın tasarımıyla ortaya çıktığı belirtilir. Bu, tanrı isimlerinin varoluşun kendisiyle eşdeğer sayıldığı bir inanç sistemini gösterir. Ptah'ın yaratılış modeli, Mısır'da bilgi, düzen ve teknik becerinin kutsallaştırıldığını kanıtlar. Onun kült merkezi Memphis, metal işçiliği ve taş işçiliğinin örgütlü şekilde yürütüldüğü yerlerden biriydi. Bu loncalar, Tanrı'nın dünyevi temsilcileri olarak görülürdü. Arkeolojik bulgularda Ptah figürleri genellikle mumyalanmış gövdeyle tasvir edilir. Bu duruş, hareketten ziyade içsel güç ve kararlılığı temsil eder. Ptah'ın sembolik asasında hayat, istikrar ve bütünlük işaretleri birlikte görülür. Bu üç unsur, Mısır'ın sosyal düzenini tanımlayan temel kavramlardır. Ptah, aynı zamanda mezar heykellerinde yeniden şekillendirme gücüyle ilişkilendirilmiştir. Bu etki, ölünün kimliğinin ölümden sonra bile korunacağına dair bir güven sunar. Yeni Krallık döneminde Ptah'ın etkisi yalnızca dini değil, politik olarak da belirgindir. Özellikle ikinci. Ramses döneminde Memphis rahipliği büyük nüfus kazanmıştır. Bu dönemde Ptah, devlet yönetiminde istikrar sembolü kabul edilmiştir. Ptah'ın yanında görülen Sia ve Heka figürleri bilgi ve uygulama gücünü temsil eder. Bu ikili, yaratmanın hem zihinsel hem pratik yönlerini açıklar. Ptah'ın rolü, Mısır uygarlığının soyut düşünceyi somut mimariye dönüştüren karakterini anlamak için anahtardır. O, hem fikir üreten, hem düzen veren, hem de toplumsal yapıyı tanımlayan bir tanrısal modeldir. Bu bölümde konuyla ilgili en kritik noktaları birlikte özetledik. Bu serinin devamını görmek istersen kanala abone olabilirsin. Videoyu beğenmen bir sonraki bölümlerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olur. Görüşünü yorumlarda yaz. Çünkü gelen yorumlar serinin yönünü doğrudan şekillendiriyor. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.